sekiz üzeri eksi on altının on altı sayısının yüzde yirmi beşi kaçtır? yüzde yirmi beşi nasıl ayırırız? sıfır virgül yirmi beşi eşittir yirmi beş bölü yüz. Bu da yirmi beş ile sadeleştirdiğimizde bir bölü dört şeklinde kalır. Bunu sadeleştirme yüzde yirmi beşi. Bunu bunun çarpımıdır. Çarpı sekiz üzeri eksi on altı. Şimdi dört ikinin karesidir. bir bölü ikinin karesi çarpı sekiz de ikinin küpüdür. iki üzeri bu şekilde ayrıştırabiliriz. Eksi on altı çarptığımızda eşittir. O eksi on altı ile üç çarpım halinde iki üzeri eksi kırk sekiz yapar. Bölü iki üzeri iki. Bu ikiyi yukarı almam gerekiyor. iki üzeri iki yukarı aldığımda çarpım haline geçer. iki üzeri eksi kırk sekiz çarpı çarpım haline geçer ama üst negatif olur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Üssü değişir. Üssü değişir derken üssün işareti değişir. Artı ise eksi olur, eksi ise artı olur. Bu ikisinin toplamı iki üzeri eksi ellidir. E şıkkı.